Bugün sizlerle video çekiyorum. Sabahta sabah. Evet. Kardeşim şu an gidecek.
Oyunu
Konuşmak istiyorsan konuş.
birazdan.
Evet kardeşim.
Oyunu anlatırım. En iyisi.
Yok, ben dün anlattım. Gördüler.
Arkadaşlar, sonra size bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi şuradaki düz çizgiler çıkıyor oyuna girdiğinizde. Ona bir şey yapmanızı sağlıyor.
Brookhaven oynayanlar bilir.
Evet. Şimdi burada dükkanların sahibi olmak var.
Irmak onlar nasıl görsün?
Her türlü saçlar var.
Kamera bilgisayarda. Ben anlatırım ya.
Şapkalar.
Han kanaldan öğrendiler lan.
İşte şey var.
Sus tamam, biz başka bir şey yapacağız. Arkadaşlar benim oyunum kasabiliyor. Kasabiliyor. Evet. Oyun açılınca hemen ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, oyun açıldı.
Arkadaşlar bu sırada bazen oyun şarkı falan eklenebiliyor.
Hı. Evet.
Birkaç gün eklenmişti.
Evet.
Birkaç saat ekleniyor.
Dur.
İşte.
Gel hadi. Hadi sen de bin. Bak. Lan neden öyle? Bak dokunma ya. Uçan balona. Bak bak bunu da uçan balonla böyle gezinebiliyoruz arkadaşlar. Hangi kanalını göstermedim.
Baba. Atladım.
Arkadaşlar şimdi ben salak manyaklık yapacağım.
Çılgınlık. Arkadaşlar abi
Irmak. Sen konuşmayacaksın çok. Arkadaşlar şimdi sen konuş da. Bir dakika. Arkadaşlar benim bir saatim kaldı. Yani inelim.
ben birinci ev aldım.
Şöyle kimse yok.
Şu an.
Tabi değil mi? Kimse yok. Değil mi? Abi ya. Var mı? Ben yok. Arkadaşlar şimdi kardeşimin yanına gideceğiz. Evet.
Ben birinci ev aldım. <laughs>
Nerede bu mu? Havuzlu ev mi?
Sanırım.
Havuzsuz.
Havuzsuz.
Birinci ev.
Nasıl şekli? Ağaç.
İki katlı. İki katlı da şekli öyle değil.
Bunlardan kısmı olabilir mi? Şu mu?
Hayır o da değil, bekle. O market.
Evet, bu süpermarkette.
Çocuk girmeye çalıştı. Benim evim böyle. Ya bir de girmeye çalışıyor. Git. Ya, ayıp mı satarım yoksa?
Hangi çocuk?
Bir tane çocuk girmeye çalıştı kız.
Şu çocuk mu?
Hem de şimdi söylemiyorum.
Evet.
Arkadaşlar evdeki bazı şeyleri kullanabiliyoruz.
Evet. Başkasının.
Evet.
Evet olsa.
İkinci oyununda kullanamıyor. Ya birinci oyununda kullanamıyor.
Yani normal Brookhaven'da kullanılmıyor.
Ama bu oyunda abim buldu.
Evet.
Bilgisayarlı evler var. Bilgisayarsız evler de var.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben bir ev alacağım. Bir dakika, araba alalım. Bir bisiklet alalım. Olur ya. Bisiklet.
Koltuk yatak odasında.
Kardeşimi bulalım. Kaç numara?
Bir.
5.
Bir. Bir.
Ya. Bir dakika. Olsun. Heh, tamam. Go. Evet arkadaşlar geldik. Lan takla attım.
Lan.
Takla atıyorum.
Kapı kilitli. Bekle. Kapı kilitli.
Hemen yanım boşmuş.
Tık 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 tıklat abi.
Hayır. Hikaye çekmiyorum sanmak. Normal. Arkadaşlar bakın havuzlu ev şu.
Evet.
Bu ev.
Mükemmel. Çünkü yüzebiliyoruz.
Evet. Arkadaşlar bakın Brookhaven'da kaslı olma özelliği yoktu. Bak böyle istediğiniz şey. Buraya gelip istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz ama o bu oyunda var. Brookhaven'da o oyun özelliği yok. Dün çektim ben böyle bir tane tek başıma.
Arkadaşlar bir de o birinci oyununda şey oluyordu.
Evet.
Birinci oyununda dolaplar açılmıyordu.
Ama birinci oyunu değil. Normal Brookhaven'da.
Öyle.
Ama kapıyı aç.
Açtım, kilitli.
Arkada. Ama hemen kapa. Kapat. Kapat. Kilitli değil mi?
Evet, kilitli.
Tamam. Arkadaşlar bakın.
Canımı iyi kurtardım.
Tamam bakın. Şimdi bu ev ırmağın ya.
Aynı falan bak.
Karışmıyor bakın.
Kardeşim olsa bile açılıyor.
Evet, kullanabiliyoruz.
Her şey açayım hatta sizin için. Sen daha sonra kapatırsın ama kapatma.
Buzdolapları buzum doluymuş.
Evet ama sadece bakın.
Şöyle.
Mesela buna başlamıyor tabii.
Şunu kapatayım.
Bakın burası neresi diyorsanız arka bahçeye açılıyor. Arkadaşlar bakın size üst kat şey yapayım, göstereyim. Aha, piyano var. Kullanabiliyorum. Arkadaşlar şimdi normal Brookhaven'da televizyonlar açılmıyor değil mi? Başkasının evinde. Bakın bir televizyon bulabilsem göstereceğim de. Bak sen televizyonsuz ama arkadaşlar donabiliyor bu arada. Yüzüme kapandı ya. Suratıma. Lan televizyon nerede lan?
Yatak odasında koltuk farkındaysanız.
Evet olabiliyor.
Çok saçma. Neyse ben bir ev satsam iyi olur.
Evet ama bayağı iyi.
Televizyonu bir ev arayayım. Bak. Bacık. Çıkar mısın? Çıkalım biz.
Çıkalım bir.
Evden şuradaymış kapı. Bulamadım.
Tamam arka bahçeden de çıkılıyor. Saat bir daha al.
Bekle. Şuradaymışım. Ya çekil.
Al.
Gözüm toz olabilir. Abi kız yine mi istiyor?
Dur ben
Kız o ev istiyor.
ona bir şey yapayım.
3 katlı bir ev buldum.
Bir dakika şimdi alma.
Tamam. Okey diyeceğim. Arkadaşlar bu sırada evet. Yes, o, evet de hayırın bir İngilizce var. Çok kolay.
Irmak sus sen ya. Tamam. Alabilirsin. Arkadaşlar bakın 3 katlı bir ev. Bak. Bu pislik herif.
Girdim.
Irmak sen evi sat. Benim evimde. Konuşalım. Gel benim evime.
Şu okey dedim.
Hemen yanında. Arkadaşlar bakın şimdi.
Koşuyorum. Ben şimdi onun eşyalarını açmaya çalışacağım.
Arkadaşlar bakın. Tamam.
Bakalım siz şok alacak mısınız? Baba.
Arkadaşlar bakın.
Az hızlı düşüyordum.
Şimdi hemen bir sus. Arkadaşlar şimdi normal Brookhaven'ı biliyorsunuz değil mi? Evin içinde araba çıkartılmıyor. Ama oyunda
Televizyonu açtı.
Yani bütün arabalar oluyor. Yani ne isterseniz sokabiliyorsunuz. Motor yani. Mesela örnek olarak göstereyim. Bakın hiç hata vermiyor.
Televizyonu açtım arkadaşlar.
Buga bile girebiliyor araba yani.
<laughs> Arkadaşlar ablam televizyonu açtı.
Evde olduğumuz için şu an dışarı ışınlandı. Evet. Başla bakın.
Ben televizyonu açarım zaten.
Bakın.
Evet, kanal değiştirebiliyoruz.
Ben kapatayım. Bak bir dakika. Şimdi yap. Arkadaşlar bakın ben şu an elim kaldırdım. Mouse televizyon olmadı rağmen karşım değiştiriyor.
Hı. Bir de kanal değiştirebiliyoruz.
Evet. Lambaları kapatabiliyoruz. Göster.
Bekle ama nerede? Işık nerede? Ha, şuradaymış.
Şurada. Bakın.
Kapam.
Aç.
<laughs> Bekle açayım.
Arkadaşlar bakın.
Açayım.
İlla evin perdelerini buradan kontrol etmek yerine kontrol etmek istemiyorsanız buradan da böyle böyle de edebilirsiniz.
Evet.
Arkadaşınız da açıp kapatabilir değil mi?
Evet.
Göster.
Bekleyin gelirsiniz be. Gelin be.
Bakın.
Oy, basamadım. Bacak.
Evet. Böyle.
<laughs> Zıplayabiliyoruz.
Tamam, açık olsun.
Zıpladım. Yalnız zıplamak da çok değişik.
Evet arkadaşlar bakın. Sadece bu oyunda bu oyunda kasa yok, bu oyunda da var.
Evet.
Arkadaşlar ve bu oyuna beşik direkt
Paralar çok güzel bir şekilde. Açabilir miyim?
geliyor.
Ve koyun dolmuş bile.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınız kasayı açamıyor. Sadece evin sahibi açabiliyor. Göstereyim.
Paraları göster.
Bakın.
Hemen
Bakın arkadaşlar.
Bir de para çantası da var.
Pokemon'daki yemişi bu aradaki daha gerçekçi olmuş.
Para çantası da var arkadaşlar. Bekleyin onu göstereyim, arayayım.
Evet. Ben dün para çaldım bankadan. Dur ben göstereyim ben.
Bekle. Tamam.
Evet arkadaşlar bakın böyle F'ye basarak şöyle yapabiliyorsunuz.
<laughs> İkimiz aynı anda yaptık.
Böyle yapın çünkü yoksa kötü olur.
Neyse eksiltelim. Arkadaşlar yalnız yatak başkalarının yatağını duyabiliyoruz.
Evet. Evet.
Başkalarının yatağını ters gözüküyoruz.
Ama böyle ters gözüküyor tipinde.
Evet. Ben şimdi arkadaşlar bebek de olabiliyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Ben şimdi bebek olacağım.
Arkadaşlar bakın diğer. Bakın öldüm ben şimdi. Ölmüş gibi oldum bakın diğer öldü. Oh. Dance dance dance. Bakın arkadaşlar bu oyunda da danslar bayağı iyi. Abi şu dışarıda ne oluyor anlamadım ya. Şu an ölü taklidi yapıyorum.
Evet. Şu.
Arkadaşlar oyun kasmış olabilir.
Arkadaşlar ben beşikte uyuyorum.
Ben de. Aha arkadaşlar şu an oyun hata verdi. Arkadaşlar bu oyun hata verdi ya. Roblox oynayamıyorum ya.
Ben bugün çıktım bari.
Artık. Neyse arkadaşlar şimdi Roblox oynamaya verelim. Arkadaşlar bakın. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Bakın burada. Bakın arkadaşlar şimdi. Şurada çizgi çıkıyor olabilir. Oyun sevenler 165'e gidelim. Bakın. Dün çektim. Bakın ben dün çektiğim videoda bakın kaç görünme. Arkadaşlar siz beni kandırıyor musunuz harbiden? Ha siz beni kandırıyor musunuz?
Bir günde 35 görünme.
Ben söyleyeceğim ya. Arkadaşlar bakın. Ben bu videoyu dün çektim.
Oh, ne güzel bir gün.
Ya dün çektiğim video resmen 35 görünme.
Ne güzel bir gün ya.
Yarın 40 olur. Sonra 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 111, 112.
Oh ne güzel bir gün ya. Daha bir kendime ev almaya gideyim. Arabamı çıkartayım da.
Arkadaşlar ya.
Ne güzel arabam var valla.
Bu bir ayda 100 görünme olur yani.
Hemen giyineyim ben.
Ama diğer video. Arkadaşlar siz gerçekten benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Aslında şuraya gittim ama olsun. Ceza yemedim. Ve
Gerçekten mi dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
ev satın almaya geldim.
Bir saat sonra dersim başlıyor. Bakalım şuna ya, gittim.
Efendim. Tamam.
Ne diyorsun sen, niye çağırıyorsun beni? Şu harekete bak ya. Yaptığı hareketlere bak, Allah aşkına yaptığı hareket.
Ne oldu? Bir şey oldu mu? Yok.
Ne diyorsun söyle.
Bir şey yok, tamam istemiyorum seni.
Ya beni niye çağırdın sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma. Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?
Ya basma anne basma. Allah için basma.
Arkadaşlar 2016 bayağı güzel.
Ben küfür etmedim yalnız. Evet. Arkadaş bakın. Bu reis ya kanalıma şey yapmış. Ne yapayım söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Kanalıma yabancı bir like
Yapayım.
ve
Can çek ayaklarını.
hakkında gidersek adamın benden daha az izlenmesi var.
Oturacağım.
Bakın ismini şöyle ve ID'sini. Kardeşim şu an Brawl Stars oynuyor.
Şarj altında takacağım.
Ay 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 arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Bu reis YouTube'a gerçekten 3 ya da 3-2 yıl önce katılmış. 3 yıl önce yok. 4 yıl önce katılmış bu reis YouTube'a. Evet. Abi o zaman YouTuber'lığa başlamamış. Çünkü o zaman şey arkadaşlar şey olur. Yani bayağı çok izlenmesi. Arkadaşlar neden? Arkadaşlar bana abone olun ya. Üzülüyorum. Bakın. Adamın bir videosuna bakalım. Bakın. 8 like var. Bu videosunda 8 like var. Ya ben bunun bir tane iki bakın buna bakalım. Bunda 6 izlenme var. Bakın bende yok ama. 15.
15 like. Bunda 12. Neden başka YouTuber'lara abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz ki? Tamam onlara da atın, atmayın demiyorum da. Neden bana da atmıyorsunuz her YouTuber gibi ya? Bakın arkadaşlar ben size vaktim olduğu için video çekiyorum. Bir saat sonra benim kahvaltı yapmam lazım, daha yapmadım sabahtan beri. Canlı yayın açmak istiyorum. 3 yıl sonra canlı yayın açacağım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, ben sizin için video çıkıyorum. Arkadaşlar bakın, abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Ben üzülüyorum. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Ben arkadaşlar görmedim. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın, bu videoya 15 like de olsa gelecek.
Ya.
15 like. 15 like gelirse Allah sizin, bakın, sizin istediğiniz oyunu yükleyeceğim. Oynayacağım. Gerçekten. Bir dakika. Arkadaşlar benim 29 dakikam kaldı. Yani
Ya <laughs> kaybedeceğiz.
bugünkü videomuz bu kadar. Arkadaşlar bu 5 abone özel video bu arada. O söylemeyi unuttum. Bakın. Ben bu kanalımdan değil.
Öldüm ya.
Arkadaşlar bakın. Lan! Daha az önce şeydi lan. Ha, az önce 35, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, ben bir anneme bir şey söyleyip geleceğim. Evet arkadaşlar bakın, hakkında gelelim. Hala aynı. Arkadaşlar siz benimle gerçekten de... Amanım. Abi.
3 like mı? Evet, çok saçmaymış. Arkadaş bir dakika, ben bir anneme bir şey söyleyeceğim. Bir dakika arkadaş, ben bir anneme bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar. Gerçekten inanamıyorum. Arkadaşlar bakın. Ben buraya videoya lava bol bol like gelsin. Arkadaşlar bunu sizin için de söylüyorum. Videolara bol bol like gelsin. Ve kanala abone olun. Evet, şuradan bir emoji de atayım size. Bilgisayardan da olsa.
Ya var sizin zaten ama bizden.
Emoji atabiliyorum, bildiğiniz bilmiyorum. Yok. Bu olmaz. Robot.
Sana ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Papa.
Evet.
Papa sana, Koko sana ne yaptık biz?
Arkadaşlar.
Ne yaptık?
Abone olun.
Ki.
Tıkla. Evet, attım.
<laughs> 0 kişi kaldı.
Kalp attım.
İkinci. Onlar birinci. <laughs> Abi bir anda biz ikimiz de birbirimizi alırdık biz başkasıyla. Sıfır kişi kaldı dedi. <laughs> Bir kez yaşanıyor.
Arkadaşlar. Şimdi bakın ben de fark etmemişim ama ben de görmedim. Harbiden şurada bir araba var. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Anne.
Görüşürüz, bay bay.